Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Şöyle çevremi göstereyim. Çünkü bu alanda geçerken veya neler yaşadığımı sizlere de göstermek için. Bazen e, suyla karşılaşıyorsunuz. Ve suyun üzerinden geçmek için, yani köprü yoksa mecburen ağaçları kullanıyorsunuz. Şimdi onu kullanacağız. Onu kullanırken de hem de bu anı sizlere aktarmak istedim. Burası Şılgın Deresi. Görmüş olduğunuz küçük bir dere. Ve suyu şu anda, su debisi gerçekten güzel. Yani şu, bu aylarda zaten daha yüksek olması gereken su biraz daha aşağıda kalmış. Şimdi ağacın üzerinden geçeceğiz diyorum ya. Bu gibi yerleri hani birçok şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Çünkü gitmek istediğiniz yere bazen e, engeller çıkabiliyor. Şu anda video çekimimizi kapatmayacağız. Diyorum ya, şu şekilde güzel bir ağaçlık alanda. Zaten bu ağaçlar olmasaydı karşıya geçişimiz ne yazık ki çok zor olacaktı. Bunun sayesinde şimdi geçebiliyoruz. Şu anda çıkmak istediğimiz şey aslında tepede bir e, tümülüs vardı. Onun görüntüsünü gördüm. E, yan tarafta yol vardı ama e, bu tarafta kalınca mecburen geçiş yoluna varamadım. Şimdi biz buradan suya düşmedik, düşmeyecek şekilde gidiyoruz. Yani bu heyecan farklı bir şey arkadaşlar, suyun üzerinde veya, veya şu görüntü gerçekten hoş. Evet, şu şekilde yavaş bir şekilde. Evet. Birinci zor kısmımızı geçtik. Şimdi tepe noktaya çıkacağız ve o alanda tümülüsümüzü açılmış mı açılmamış mı, sade bir kazım yaşanmış, nasıl bir görüntü ve çevresinde neler var, bunu görmek için bu alandan geçtim. Evet, şimdi şu tepeye, şu görmüş olduğunuz tepeye geçip ee, tümülüsümüzü inceleyeceğiz. Bahsetmiş olduğum yol burasıydı. Aşağı taraftan bayağı bir ileriden girmemiz gerekiyordu. Maalesef ben aracı oraya koyduğum için e, bu alandan geçmek zorunda kaldım. Taşların görüntüsüne baktığımızda özellikle kesilmiş ve kendisinden kopmuş gibi görünüyor. Şöyle bakıldığında yani farklı bir duruş şekli var. Evet. Sonunda çıkabildik arkadaşlar. Görüyorsunuz tümülüsü. Tümülüs yapılış şekli olaraktan on beş yirmi metrelik bir yükseltiye sahip. Yaklaşık genişliği de tümülüsün çapı da kırk elli santim çapındaymış. Tabii ki de zamanın e, şu görmüş olduğunuz dik oluşu o kazılar sonucunda maalesef o dikliğini kaybetti. Şimdi çıkalım.
Tümülüse bakalım. Giriş odası, mezar odası ve benzeri neler var? Nasıl bir olay var? Öncelikle ona bakalım. Bu taraf şu anda ee, pusulamızdan baktığımızda şu şekilde düşünün. Pusulamızı görüyorsunuz. Şu anda biz kuzey yönünden ilerliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Kuzey yönündeki alandan kazıları görüyorsunuz. Ee, şu koruma duvar diyebileceğimiz, özellikle insanların yani soygunlara karşı mezar odasının patlamamasına karşı, soygunları önlemesine karşı alınmış önlemlerden bir tanesidir. Bakın dışarıdan bakıldığında toprak görülüyor. Ama buradan baktığınızda koruma duvarı. Ha, tümülüslerin çevresinde boş odalar olabilir. Mesela bura oda da olabilir. Onu da söyleyebilirim. Çünkü bazı tümülüslerde böyle küçük küçük aldatıcı, bakın orijinal mezar odası hiçbir alakası olmayan, sadece dışarıda yüzeyde hemen şu dip kısımda olabilecek odalar çıkabiliyor. Ha bunlar dediğim gibi aldatıcılıktır. Herhangi bir içinden hiçbir şey çıkmıyor. Ama şu ne mezar odasıdır ne mezar odasının girişidir burası. Yani zaten alttaki toprağı görüyorsunuz. Orası giriş noktası değildir. Şimdi bu alanı gördünüz. Özellikle aşağıdaki taşları da göstermiştim. O taşlar kırılaraktan bu alana çıkarıldı. Ve bu alana çıkan taşlardan bir mezar inşa edildi. Ve bu bölgenin, şu görmüş olduğunuz o güzelim ovanın yetkili insanının mezarı yapıldı. Su hayat dedik, görüyorsunuz. Hem sol tarafı vadi hem sağ tarafı vadi ve bu vadinin, bu tepenin en uç kısmına, şimdi göstereceğim zaten o kısmı da. Ee, her tümülüste olduğu gibi bu alandaki bu tümülüste de e, tepeden kazılar var. Ee, diyorum ya, her tümülüste bunu görebiliyoruz. Ama ne yazık ki şu görüntüye bakıldığında, çıkan taşların görüntüsüne bakıldığında maalesef şu anda ee, tümülüs mezar odasına ulaşılmamış. Yaklaşık yani kuzey yönünden gelinip neredeyse güney kadar uzasan uzun bir kanallı e, bir kazı yapılmış. İlk yapılan şu kanal, sonradan en son yapılan kazı da şu görmüş olduğunuz kazı. Çünkü yapılış şekli ve kapanma ve bitki örtüsünün toprakla birleşmesi ne yazık ki buranın arasındaki farkı gösteriyor bize. Şurası şu şekilde. Bakın vadinin tam ucundayız. Görmüş olduğunuz gibi. Biz şu alandan geçtik. Şu görmüş olduğunuz kısımdan geldik bu tarafa. Burada da bir kazı var. Onu da göstermek istiyorum. Burası da şöyle görürseniz Şu anda görüyorsunuzdur. Tam batıyla güneybatı arasındaki alandan kazı yapılmış. Hiçbir koruma duvarı yok. Sadece e, toprak yığıntısının olduğu kısım. Yani özellikle burayı güvenlik alalım dedikleri yer burası değil. Yani toprağın arasındaki geçiş farkını, şu arasındaki görselliği gördüğünüzde zaten bunu anlamış oluyorsunuz. İster istemez. Şimdi çevreyi göstereceğim. Ve yan taraflarda herhangi bir farklı bir şeyler var mı? Onlar da sizlere ekleyeceğim. Şimdi geçiyoruz. Tümülüs üzerinde e, küp parçası olur mu olmaz mı? Yani çanak çölmek olur mu olmaz mı sorusu en fazla sorulan soru veya internette tümülüslerle alakalı bir şey aradığınızda çanak, yani tümülüslerde çanak çölmek olmayacak diye bir tabir kullanılır. Bu çok net bir keskin bir bilgidir ama ne yazık ki yanlış bir bilgidir. Çünkü burayı inşa eden insanların hiç mi su içmedi? Hiç mi bir şey taşımadılar? Ve hiç mi kırmadılar onu? En mantıklı düşüneceğiniz, hani hiçbir şey olmasa bile sadece içtikleri suların testileri bile kırılsa burada onlarca küp parçası olacaktır. Tümülüsler dönemin yetkili insanların dedik. Ve yetkili insanlar mesela ki tümülüslerin üzerinde hani küp parçası olmaz diyoruz ya diyenler oluyor ya, veya keskin bir şekilde bu işin en popüler veya en modern definecilik bilen insanların yazmış olduğu, oturduğu yerden konuşmuş olduğu yazıların e, bittiği kısım küp parçası olmazmış. Tümülüslerle özellikle siyah küplerden görebilirsiniz. Özellikle siyah küpler de mezar armağanlarının hediyeleridir. Yani bunlar farklı farklı inançlara gereği olduğu için özellikle siyah küpler mantıken genelde mezarlıklardan çıkan küplerdir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bölgesel olarak, madensel olarak zengin bir maden yapısına sahip. Ama ne yazık ki herhangi bir şu anda bir maden ocağı, bir maden çalışması şu anda görünürde göremiyoruz. E, bu tümülüsü yapan insanlar, bakın hep bunu söyledim. Gidip şu görmüş olduğunuz Toros dağlarında yaşamayacaklardır. Gidip ne bileyim görmüş olduğunuz en uzaktaki dağlarda yaşamayacaklardır. Gelecekler bu tümülüsü yaptıklarında şu görmüş olduğunuz yüzey, yani güney yamaç dediğimiz o güneşi gören kısım, yani şurası. Çünkü tarım arazisi var, su var. Karşı tarafta zaten yaşam için uygun kaya altı veya toprak altı yaşam için uygun olmadığından dolayı kendilerine yapacakları en iyi, en modern ve en anlamlı olacak yer görmüş olduğunuz döşlerdir. Yani o insanlar bu işin sadece diyorum ya defineli kısmını düşünmeyin. Yani o insanların yaşadığını düşünün. Yani biz şu anda kendi evimizde yıllarca yaşıyoruz. Öyle düşünün. O adamlar doğuyor, büyüyor, ölüyor ve o evde yaşanıyor her şey.
Sadece tek ev olarak düşünmeyin veya sürekli değişken bir ev yapısı düşünmeyelim. Hani çıkmaz diyoruz ya, küp parçalar çıkmaz diyoruz. Bakın bu küplerin ne olduğunu anlayan insanlar çok iyi bilir. Yani bunları görebilirsiniz bu gibi alanlarda. Yani internetteki olan doğru yanlış bir soru şöyle yapacağım arkadaşlar, daha açıklayıcı olursak. Ee, soru cevap kısmında sorulan soru ne diyelim işte, e, tümülüslerde küp parçası çıkar mı çıkmaz mı? Sorusu bu, cevabını bu şekilde bir canlı yayın veyahut sadece bir video yapıp bunu sizlerle paylaşacağım. Ee, bana YouTube üzerinden gelen soruların tamamını ekleyip bir video haline getirip bunları da paylaşacağız. En azından benim şahsi görüşümü, kendi düşüncemi sizlerle paylaşırım. Bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.